Beraber arkadaşımın kanalına bakacağız. Arkadaşımın ismi Atlas. Abone olun onun kanalına da. Atlas. Adı şurada yazıyor. Evet. Ha. Uzun abone. Arkadaşlar burada kalsın. Evet. Shorts'lara bakalım. Evet.
Mı geldin? Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Mı geldin?
Ee, bir dakika arkadaşlar.
Efendim
Arkadaşlar şimdi anladım mı videoyu da. Şimdi Bayhan ne alaka? Kendisiyle Bayhan'ın bir alakası yok. Bayhan ne alaka orada? Bayhan ne alaka? Anlamadım arkadaşlar orada. O yüzden Anaps. Geçelim. Messi Kral. Bence arkadaşlar bu edit iyi. Bence. Bana göre iyi. Çünkü iyi olmuş. Yani iyi yapmış. Bana göre iyi. O yüzden beğenelim şöyle videosunu. Aslında sevmediklerimi beğen, beğen, sevmediklerimi beğenme, beğenme yapmayacağım. Sevmediklerimi geçeceğim. Evet. Evet, ben bu editi biliyorum. Biliyorum ben bu editi. Şimdi masaya bakın. Bence bu edit de arkadaşlar çok güzel. O yüzden ben bunu da beğeniyorum. Çok güzel. Yorumlara biri ne yazmış, biri yazmamış. Evet arkadaşlar, bundan güzel olmaz. Beğenelim. Bu ne be? Ha, güzel arkadaşlar. Bana göre güzel. Ama kısa olmasaydı daha iyi olurmuş. Evet, geçelim. Evet. Bakıyoruz.
Neymar hangisini seçecek? Ronaldo mu? Messi mi? Abi takım arkadaşını sattı mı? Orada Neymar Messi eskiden takım arkadaşıydı. Sattı. Adam iki saniyede adam sattı. Bakalım bu hangisi seçiyor? Messi'yi seçiyor. Bu hangisi seçiyor? Ronaldo'yu seçecek. Oh. <laughs> Kaç. Arkadaşlar en sonunda kaçması nasıl? Ronaldo sevdası işte, beğenelim. Oha doksan kişi. Yorumlara bakalım. Ne gol Atlas iki yanıt vermiş. Atlas vermemiş.
Imogen! Anne!
<laughs> Arkadaşlar bu biraz komik olmuş. O, o yataktan düşüyor. Emos iyi misin diyor. Güzel, beğenelim.
Benim mutfağımda da böyleyimdir ama. Ne oluyor?
Banana hookah banana rugby.
Ne demekti bu? Benim mutfağımda da
Abi adamın dediğine bakın. Ananı hook, ananı hakki. Bak bak. Bakın arkadaşlar adamın dediğine bak. Ananı hakki, adamın hakki. Bak.
Banana hookah banana rugby.
Ne diyor oğlum bu? Böyle bir söz yok. Ay dur, beğenmeyi unuttuk.
Mutfağımda da böyleyimdir ama.
Tamam, balonları patlatıyor. Sevmedim.
La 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 lava. Ch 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 chicken.
Arkadaşlar bu ne? Bu hiç güzel olmamış. Ay yorum yazıyordum aslında. Geçelim. Squid Game. Heh, arkadaşlar. Squid Game ikiyi göstermişken Atlas burada. Bir şey diyeceğim arkadaşlar size. Ee, Atlas burada e, Squid Game'i göstermişken size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ee, Squid Game üç çıkıyor. üç final sezonu maalesef. Ama yapacak bir şey yok. üç yirmi bir Haziran'da çıkıyor arkadaşlar. Okula üç ay tatil oluyor. Bir gün sonra Squid Game üç çıkıyor. Evet. Geç. Ay dur, beğenelim bunu da yine.
Ben ben kutlamıyorum. Kutlamıyorum.
Peki ya siz? Ben kutluyorum.
Ben kutlamıyorum.
Güzel bence.
Kutlamıyorum.
Peki ya siz? Ben kutluyorum.
Fenerbahçeli çünkü.
Fatih geldi, düşman kaçtı, karşı gelen toplardan tattı, şehri sardı, Bizans baktı, Yunan hiç bakmadan kaçtı, Cihan fethiyle sarsıldı, toplar yeni çağı açtı, ne Eflak ne Boğdan, büyük bizim sultandan.
Çok saçma. Bunu beğenmeyeceğim. Kaç kamyon var yorumda? Yorumda ne oğlum? He, yoruma yazsınlar.
Sıfır kamyon. Ha, yan tarafı sadiyse bana ne? Bunu da izleyelim arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Evet, kaybediyor. Kaybedeceğini anladım. Bakın kaybediyor nasıl. Aslında Ronaldo daha iyi ama burada çok fena basamadığı için, yoksa Ronaldo yener gerçek hayatta. Evet, başka bir videoyla görüşürüz.